Şimdi Runge-Kutta metodlarsa yine aynı mantık var. Bizim one step metod vardı. Tek adım metodu. Buradaki phi'yi tahmin ediyorduk. Bu phi'yi Heun metodu ya da işte Euler metod gibi türevlerden değil de türevi de böyle temsil eden bir fonksiyonla tahmin edelim diyorlar. Şu şekilde bir fonksiyon. Bakın. A'lar katsayılar, K'lar da belli polinomlar aslında. Hangi polinomlar? Yine türevlere bağlı. K1 bizim bildiğiniz türev. Yani şunların hiçbirini kullanmazsanız K1'den Euler geliyor. Sadece türevi kullandığınızda. Eğimi kullanıyorsunuz. Ama bunları da kullanırsanız kullandığınız miktara göre metodun ismi değişiyor. K2'yi kullanırsanız ikinci dereceden Runge-Kutta. K3'ü kullanırsanız üçüncü dereceden Runge-Kutta. N'inci dereceden Runge-Kutta'ya kadar gidiyorsunuz yani. Böyle bir mantığı var. Bunların tabii standart bir formülasyonu var işte. O elinizin altında olur. Ezberlemek zorunda değilsiniz. Ve bunların kullanımı işte bayağı efficient bilgisayar hesaplamaları sağlıyor. Runge-Kutta diye geçiyor. Bunlar da Runge-Kutta aslında katsayıları gibi düşünebilirsiniz ya da fonksiyonları gibi düşünebilirsiniz. Böyle basit bir mantığı var. Bunların içinde de bakın bu arada P'ler ve Q'lar, şurada yine sabitler var. Çok fazla sabit giriyor. Burada A'lar giriyor, sabitler. Şu K'lardan da P'ler ve Q'lar giriyor. Önemli olan bunları bulmak zaten. Bunları bulursanız Runge-Kutta bayağı avantajlı. Nasıl bulduğumuzu göstereceğiz birazdan. Şimdi birinci derece olan zaten Euler'di. İkinci dereceden başlayacağız. İkinci derecede biz şuradan kesiyoruz işte phi'leri. Dolayısıyla ben buradan kestiğim phi'yi yazarsam şuraya bir adım metodunda ya da tek adım metodum artık one step metodda sadece şunlar var elimde. Phi'yi temsil ettiğim. Ve bu K1, K2'de bir önceki slayttan hatırlarsınız K1 birinci türevdi. K2'de de şu fonksiyon vardı. Burada da şu P ve Q'lar bilinmeyen değerler. Bu bizim ikinci derece Runge-Kutta, öncelikle onu söyleyelim bu formül. Şu K2'yi bulmak için ne yapacağız peki? Önemli olan o. K2'yi bulmak için arkadaşlar demişler ki Taylor expansion kullanalım yine. Bu Taylor expansion çok şey yani mübarek mübarek diyelim. Her yerde kullanılabiliyor. Çünkü bir polinomu temsil etmek için Taylor expansion ya Taylor seri kullanıyorsunuz. E bu da bir polinom. Çok mantıklı onu kullanmak.
Bakın x artı r ve y artı s şeklinde, yani aslında bu şey x i artı 1 ve y i artı 1 gibi düşünün. R ile S de x ve y'nin h'ları, step size'ları. Bunu tahmin etmek için işte x i, y i'yi kullanıyoruz. Bir de türevleri vardı hatırlarsanız. Türevler ve step size'lar. Geri kalanını da kullanabilirsiniz. Bu şekilde bir polinom, yani Taylor serisi şeklinde açtık. İki değişken olduğu için iki değişkenle açtık mecburen. Bizim polinomumuz da buydu. Oradan aldım, buraya tekrar yazdım. Şimdi burada ne yapıyorum ben? Bu polinom yerine şu yukarıdaki Taylor serisini şey yazıyorum. Yani şunu şuradaki değerlerle yazacağım. Yani şunun yerine bunları koyacağım gibi düşünün. Ne var elimde bakın? Xi artı P1H var. Yani x artı R yerine xi artı P1H. Y artı S yerine de yi artı Q1 1 K1H var. Bunları kullanacağım. O zaman sağ tarafta işte GXY, o FXY YI olacak. Şurada R var. R dediğimiz neydi? Bakın şurası P1H. Dolayısıyla P1H ile çarpıyorum. S dediği de Q1 K1 olacak burada. Şey bir de H. Q1 K1 H. Şurası. S çünkü. Delta F bölü delta X şuradan geliyor. Delta F bölü delta Y de buradan geliyor. Bundan sonrasını kesiyoruz. Dolayısıyla devamı H kare olmuş oluyor. Çünkü burası H. H'tan sonra kestik diye düşünün. Geçişi anladınız değil mi? Genel Taylor expansion'la yukarıdaki bizim özel K2 temsil edecek fonksiyona geçtik. Bunu da burada bir bilinmeyen şurada K1 var bakın. K1 de burada zaten hesapladık diye düşünün. Buradan aldık, buraya koyduk yerine. Ne yapıyoruz? Bunu K2 olarak ve K1'i şunu ve aslında şunu götürüp şu polinomda yerine yazacağım yukarıdaki. Onu da buraya tekrar yazdım. Ve bunun içinde zaten K1 K2 var bakın. İçine yazacağım. İçine yazdığımda arkadaşlar yi artı 1 yi şurada. Şimdi A1'in K1'ini yazıyorum. A1 K1 dediğim aslında şu. Fx'i yi şurada. Bir de şuradan H geliyor dağılımdan. H da geldi. Devam edelim. Şimdi bir de A2 K2 H'ı yazıyorum. A2 K2 yazacağım. K2 biraz uzun. K2 bu. Bunu buraya soktum yani. Nerede K2? Şey.
Şuraya yazdım. Dolayısıyla şunun tamamı K2 oldu aslında. Bir de H dağılımdan geliyor. H kare yapıyor bunu falan filan. Bunun hepsini de açarsanız bu geliyor işte. Bunu açtığınızda, yerine yazdığınızda arkadaşlar, hem K1 hem K2'yi açtığınız için şu ifade OH küp cinsinden geliyor. Yani bir OH kullanıyorsunuz K2 için. K1 de aslında OH. Şu OH, şu OH kare. Bu ikisini birleştirip kullandığınız için de bu OH küp oluyor. Baya güzel bir buradan formülasyon geliyor kısacası. Yani en altta gördüğünüz ifade bizim işte ikinci derece Runge-Kutta'nın ifadesi olmuş oldu. Devam edelim. Şimdi tekrar bunu yazalım, en baştaki ifademizi. Bu sefer de bu ifade için Taylor expansion açalım. Yine açabiliriz aslında. Yani yi artı 1 sonuçta bu. Bunu Taylor expansion'a temsil edebiliriz. Ne oluyor? Yi artı işte şu Taylor expansion'daki ifade. Bir de ikinci terimden sonra normalde bu da var da kestik diye düşün. Burada tabii problem şu. Xi ve yi var beraber. Parçalı derivasyon kullanacağız. Onda da zincir kuralından şu, özellikle şu türev için zincir kuralını kullanacağız. Burada gördüğünüz kullandık diyelim. Ve yerine yazalım. F türevi. Bu geliyor yerine yazdığınızda. Şimdi biz buradan bir y artı 1 bulduk Taylor'dan temsil ederek. Bir önceki slaytta da en altta gördüğünüz yine y artı 1. Bu iki y artı 1 birbirine eşit. Yani bununla üsttekini, şurada bulduğumuzu, şunu birbirine eşitleyeceğiz. From previous slide'da işte bu bir önceki slayttaki. Bu ikisi birbirine eşit olacak arkadaşlar. Bu ikisini birbirine eşitleyip çözerseniz A1 artı A2 1 oluyor. A2 çarpı P1 1 bölü 2 oluyor. A2 Q1 1 de 1 bölü 2 oluyor. Ben size bunları eşitleyip çözme istemem. Sadece ben bu katsayıların nasıl çıktığını göstermek istedim size burada. Biraz karmaşık. Hani proof'unu yapmış olduk aslında. Burada 4 tane bilinmeyen var. Neler? A1, A2, P1, Q1, 1. Ama 3 denklem var. Dolayısıyla bunu çözemeyiz. O kadar uğraştık. Çözemeyeceğimiz bir sonuç bulduk. Bunu şöyle çözeriz demişler. Bir tane değeri, ya bir tane bilinmeyeni bir kabul edelim. Pardon, bir kabul etmeyin. Bir değer verelim ona. A value for one demiş yani. Diğer üçünü çözelim. Yani tek bir çözüm yok. Bir tanesi mesela A1'e eşit 2 olsun diyeceğiz. Geri kalanı çözeceğiz. İşte A2 eşit 3 olsun diyeceğiz. Geri kalanı çözeceğiz falan. O yüzden buna demişler ki tek bir çözüm olmadığı için Runge-Kutta ailesi demişler. Yani her çözüm ailenin bir parçası, çocuğu. O yüzden diğer slaytta Family of Second Order Runge-Kutta var. 3 denklemle 4 bilinmeyenli.
Yani biz diğer ikisini, şu ikisini mesela birinciden şunu çekip çözeceğiz gibi düşünebilirsiniz. Ve sonsuz sayıda A2 için demişler mesela. A2 kullanabileceğimiz için sonsuz sayıda çözüm var arkadaşlar. Sonsuz sayıda yöntem var ya da diyebiliriz. Ve her versiyon da aynı sonuca gidiyormuş. Bu da ilginç bir yaklaşım. Her versiyonun aynı sonuca gitmesi. Ha, ne zaman ama? Kuadratik, lineer ve constant için. Çünkü o h küp diye bu. O h küp demiştik hatasını. H küp ise kuadratik için aynı sonuca gider. Yani exactly same sonuca gider. Yani exact sonuca gider. Yani ne zaman farklı sonuca gidiyorlar? Daha karmaşıksa çözüm. Yani kuadratik değil de işte onun daha üstünde bir derece varsa daha karmaşık bir yere gidiyor. Bunun arkadaşlar en yaygın kullanılanını göstereceğim şimdi ben size. En yaygın kullanılan A2'nin 1 bölü 2 olarak verilip katsayıların çözüldüğü durum. Bunlar geliyor A2'ye 1 bölü 2 verirseniz. Bunları yerine yazarsanız şurada formülde bizim direkt şurada gördüğünüz formül geliyor. Buna single corrector diyorlar ve Heun method diyorlar yine. Heun method bir de single corrector. Direkt bunu söylüyorlar yani. Bunu söylemeleri sebebi de K1 bizim baştaki eğimimiz, K2 ise sondaki eğimimiz. Hani o düzeltme yapıyorduk ya, korektör. Aslında Heun metoda çok benziyor. O yüzden onunla aynı diye Heun metodu demişler bunu. Bir yöntem bu. En genel kullanılan. Diğer yöntem de A2'nin 1 olduğudur. A2'ye 1 verirseniz de şunlar gelecek elinize. Bunları da yerine yazdığınızda bu gelecek. Bu da midpoint'e gidiyor. Hani Heun ve midpoint göstermiştik ya. 1 bölü 2'ler geliyor çünkü şurada bakın. Bu da midpoint'e gidiyor o yüzden. Devam edelim. A2'nin 2 bölü 3 olduğu durum. Yani ne yaptık? 1 bölü 2 yaptık. 1 yaptık. Bir de 2 bölü 3. Bunda da arkadaşlar demişler ki hatanın minimum sınırını buluyoruz. Second order için. Değerler bunlar. Bunları kullandığınızda bakın 3 bölü 4, 3 bölü 4 şeklinde ifadeler geliyor K2 için. Direkt bu formülü kullanıyorsunuz. Bu da hatanın en minimum olduğu duruma gelmiş oluyor. Evet, burada yöntemi anlattık. Duralım. Diğer dersimizde artık örnekle devam ederiz. Hepinize teşekkürler dinlediğiniz için.